Merhabalar.
Evet.
Gölköy, Ordu Gölköy yağlı güreşleriyle beraberiz.
İbriklerini birinci turda alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
İlk turdayız arkadaşlar. Çok fazla da televizyon ekranına yansıyan yenişleri aldık sadece. Burada Recep Taslak, Rıza Yıldırım'ı 3 adım omuzda taşıyarak galip geliyor. 3 adım yeniş arkadaşlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Recep Taslak galip.
Omuzundan alıp 3 adım taşırsa pehlivan, o da bir yeniş yani. Galip sayılıyor. Mustafa Taş Ahmet Serbest'i mağlup ediyor.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş galip.
Olacaktır. Önümüzdeki yılın ağasını seçeceğiz inşallah.
Semih Turgut burada Menderes Saltık mücadelesinde puanlamada galip geliyor Semih Turgut.
Onun için müracaatları birazdan almaya başlayacağız. Bir kez daha tekrar ediyorum.
Arkadaşlar çeyrek finalde ne yazık ki röportajlardan dolayı güreşi vermeyi unutmuş arkadaşlar.
Diliyorum. İnşallah sizler olacağız. Evet, davul ve zurna eşliğinde şimdi Sayın Belediye Başkanımız ve Sayın Kaymakamımız
Yani o kadar inceledim, arkalara baktım falan. Hiçbir tane yeniş yakalayamadık.
Dönemine kismetle çıkmak zorundadır. Kismetsiz bir şekilde madalya törenine çıkmaları kesinlikle yasaktır. Pehlivan kardeşlerim.
Osman Aynur, Ünal Karaman yarı finaller artık. Ünal Karaman burada Osman Aynur'u açıyor. Dış kazıktan
Evet, küçük orta küçük, küçük orta büyük boy.
güzel bir iniş yapmış.
Buyurun. Harun hocam. Başlayalım, yetiştiremeyeceğiz.
Hızlandırıyorum hemen.
Mustafa Taş da iç kazık paçadan çeviriyor arkadaşlar.
Ünal Karaman galip.
Paça kazıktan.
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Evet, Umut Alper.
Finale kalıyor. Bunlar yarı finaldi. Çeyrek final yok zaten.
Mustafa Taş galip. Evet, küçük orta küçük, küçük orta büyük boy.
Böyle <laughs> baya baya röportajlarla doluydu. Çeyrek final öyle geçti yani. 8 tane adam röportaj yaptı çeyrek final olarak.
Evet, 5-6 madalya töreni. Üçüncü Bekir Eryücel.
Ünal Karaman, Mustafa Taş finali.
Mustafa Taş'ı bu Kırkpınar'da çok merak ediyorum. Çok bu sene bir şey göremedik güreşlerde. Burada Çangal'ı vurup Ünal Karaman'ı açıyor.
Evet kıymetli misafirlerimiz, baş pehlivanlık güreşleri sona ermiştir.
Galip geliyor.
Tarihi Kırkpınar 2022 yılı baş pehlivanı Mustafa Taş Ordu birinci, Ünal Karaman ikinci olmuştur.
Kırkpınar'da en merak ettiğim isimlerden biri performans olarak. En zorlanacak isimlerden biri de Mustafa Taş.
Her iki baş pehlivanımızı coşkuyla alkışlıyoruz.
Psikolojisi çok iyi olması lazım.
Evet, Osman Aynur, Recep Kasnak madalya töreni için lütfen kürsüye.
Evet. Takdim edecekler. Buyurun sayın ağalarım, sayın kaymakamım, sayın belediye başkanım ve sayın milletvekilim.
Bu da bu kadardı arkadaşlar. Ordu Gölköy yağlı güreşlerini değerlendirdik. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki güreşleri de değerlendireceğiz. Cumartesi günleri kapatacağız ve pazar günü, yani bugünkü güreşleri yine hazırlayacağız. Hayırlısı bakalım. İyi günler diliyorum.